Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Özge ve Gökberk'in mutluluğundan yeni kareler sizlere sunuyorum. Mutlulukları gözlerinden okunuyor ki güzel aşığın yepyeni güzel paylaşımlarını sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Özge ve Gökberk'in birbirine olan sevgileri dileriz ki hiç bitmez. Güzel kalpleri ve hayranlarını mest eden çiftimiz en güzel resimlerini bizlerle paylaşmaktadırlar. Özge ve Gökberk'in yeni paylaşımlarını kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.